Hadi başlıyoruz.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Hadi başla.
Vur.
Bak. E, çekil kameranın önünden. E, çık. Ne?
Ne saçma bir video bu, değil mi? Bu da bu arada doğum günü kızı. Doğum günü kızı. Saçma video olacak. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar bütün videomu beğendi, diyor ki saçma video olacak, akıl çalışmıyor.
Ya onun aklı çalışmıyor. Çok saçma.
Bu arada burası bizim ev. Misafirliğe geldiler.
Evet arkadaşlar. Çok yalan söylüyor size.
Saçımı Gözümü çarpmayın.
Arkadaşlar.
Sen gerçek gibisin.
Boğuldu çocuk, boğuldu.
Dikkat ezici rendeleyici.
Ne gülüyorsun Alparslan?
Gülüyor arkadaşlar.
Ne gülüyorsun? Arkadaşlar.
Videomuz burada neredeyse sonlanacaktır.
Arkadaşlar bu çocuk size.